Merhaba değerli izleyicilerim. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Güzelliğiyle herkesi kendine hayran bırakan Ebru Şahin ile beraber kanalımda sizlerleyim. Ebru Şahin'in Instagram hesabından yepyeni fotolar geldi. Göz okşayan fotolarıyla sosyal medyanın gündemini zapt eden Ebru Şahin'i buyurup kanalımda sizler de seyredebilirsiniz. Sizlerden tek isteğim kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.